Saran'ı davet ediyoruz.
Önümüzdeki kongre, 21 Eylül'deki kongre sadece bir seçim değil, Fenerbahçe'nin geleceği için çok stratejik bir karardır. Bizim için temel mesele son 11 yılda yapılamayanları nasıl hayata geçireceğimizdir. Eğer 1,5 yıl içinde futbolda şampiyonluk gelmezse yeniden aday olmayacağım. Çünkü Fenerbahçeliler artık tutulmayan sözlerden yoruldu. Bizim önceliğimiz net. Futbolda şampiyonluk. Şimdi böyle bir ihtimal olsa ben aday olur muyum? Ben ve arkadaşlarım, hatta avukatlarımızdan bir tanesi de kumpas sürecinde Fenerbahçe'nin avukatlığını yapan bir arkadaşımız. Gerekli müracaatları yaptık. FIFA ile konuşulduk. FIFA'yı da UEFA'yı da benim kadar bilen çok az kişi vardır. 30 senedir onlarla iş yapıyoruz. Kaldı ki Spor Bakanlığı'nın bizim devir işlemimizi, devir isteğimizi kabul etmemesi için hiçbir sebep yok. Biliyorum arayanlar var Spor Bakanlığı'nı, biliyorum sağa solu karıştırmaya çalışanlar var. Ama korkunun ecele faydası yok. Bizim önümüzde hiçbir engel yok. Bakın benim hayatımdaki birinci önceliğim hep ailem oldu. İkinci işim oldu. Üçüncü de Fenerbahçe oldu. Artık bu saatten sonra ikinci önceliğim Fenerbahçe. Ve 35 sene önce kendi tırnaklarımla kurduğum, buralara kadar getirdiğim şirketlerimden feragat edeceğim. Dolayısıyla hiç kimsenin bir şüphesi olmasın. Fenerbahçe en ufacık bir zarar gelmeyecek. Nasıl daha önce aday olamaz diye yalan söyleyenler bu konuda da yalan söylüyorlar ve ortalığı karıştırmaya çalışıyorlar. İçiniz rahat olsun. Şimdi ben eski sporcuyum, milli sporcuyum. 8 sene günde 4 saat antrenman yapmış, mücadeleyi çok iyi bilen biriyim. Bir kere mücadelede en önemli şeylerden bir tanesi mazeret üretmemek, bahane üretmemek. İki, burada dış etkenler tabii ki var, iç etkenler de var. Sadece dış etkenlere bu işi bağlamak yanlış. İç etkenlere de sadece bağlamak yönetime de haksızlık. Bir kısır döngü içindeyiz. Benim gördüğüm eksiklik, belirli yerlere gidiliyor ama alt tabakaya inilmiyor. Herkesin elini sıkacağız ve harekete geçireceğiz. Harekete geçirilmeyen insanlar var. Ama bunu söylemişken dediğim gibi sadece bahanelere sığınmak da bize yakışmaz. Tekmeye kafayla girecek bir takım kuracağız. Geçen sene 2 tane lüzumsuz mağlubiyet almasaydık şampiyonduk. Bunlar olmayacak şeyler değil.
Biz hem sahada hem dışarıda gerekli mücadele yapacağız. Bu saatten sonra alınan teknik direktör bizim için en iyi teknik direktördür. Onun dışında biz onunla inşallah el ele çalışacağız, beraber şampiyon yapacağız. Ona her türlü desteği vereceğiz. Yani artık hocayı konuşmak çok geç. Şöyle söyleyeyim, ben beklerdim. Beklerdim. Hani böyle bir şey yapacağız, ne düşünürsün diye, senin 15-20 gün sonra başkan olma ihtimalin var diye Mourinho'yu kovduklarından. Hatta orada ortaya bir irade koymaya çalıştım. Ne kadar hazır olduğumuzu göstermek adına ama olmadı. Unutmuş olabilir, sağlık olsun. Bu saatten sonra artık bir dakika daha harcanacak vaktimiz yok diye 2-3 gün önce bir yerde söyledim. Hala hoca olmamış olsaydı kazandığımız günü pazar akşamı hemen Aykut Hoca ile Volkan Hoca'yı Samandıra'ya davet edecektim. Danışma kurulu gibi bir şey kurmak istiyorum ama önceliğim kulüpte herkese tanıyıp tanışmak. Bence Ali Bey'in hatalarından biri gelir gelmez çok insan değiştirdi. Kurumsal hafıza çok önemlidir. Biz onu yapmayacağız. Biz liyakata önem vereceğiz. Yok onu Aziz Bey getirmiş, onu Ali Bey getirmiş, benim için önemli değil. İşini iyi yapıyorsa onlar orada kalacak. Şimdi sorulmadı. Ben söyleyeyim bu çünkü konuşuluyor, hep kulağıma geliyor ve bunu bilerek yapıyorlar. Diyorlar ki ya Sadettin Saran yayın hakları ihalesini kazandı ama alamadı. Kendi hakkını koruyamayan Fenerbahçe'nin hakkını nasıl koruyacak diye böyle bir şey yapıyorlar. Bir kere burada maalesef şimdi abi hocamıza konuşmadan bunları söylemek yanlış olur. Bugüne kadar Fenerbahçe'deki sorunlardan bir tanesi Samandıra ile kopukluk. Samandıra'da bir ölü toprağı var. Ben bunu hep söylüyorum. Şimdi hoca gelmeden böyle yapacağız, şöyle yapacağız demek hocaya saygısızlık olur. Önce gelir gelmez bir hoca ile konuşacağız. Ondan sonra değerlendiririz. Ama şimdilik şöyle bir şey yaptım. Eski Borussia Dortmund günlerimden gelen, yaptığımız işlerden gelen, tanıdığımız, güvendiğimiz, yurt dışında futbolu çok iyi bilen, bazı kulüplerin Şampiyonlar Ligi'nin finaline kadar yükselmesine vesile olan insanlardan oluşan yurt dışında ve Türkiye'de de Fenerbahçe'li özellikle güvendiğim birkaç futbolcuyla beraber bir futbol aklı oluşturduk. Şimdi onlara sadece izleyin dedim. İzliyorlar. Sonra durumu değerlendireceğiz. Benim yönetimimi eleştirenler var. Yeteri kadar büyük isim yok diye. Biz daha önce büyük isimleri de gördük. Ben yönetimi seçerken birkaç şeye dikkat ettim. Benden genç olmaları, kendi işlerinde başarılı olmaları, ya aileden aldıkları şirketi daha bir yüksek noktaya götürmeleri veya kendileri kurmaları. Çünkü hayatı boyunca başarıya alışmış ve alkışlanmaya alışmış insanlar ilk başarısızlıkta darmadağın olurlar. O yüzden özellikle de iş hayatında başarılı olmuş ve Fenerbahçe için elini altına, taşın altına koyacak insanlardan seçtim. Ben yönetimden memnunum. Onlara güveniyorum.
Birkaç değişiklik olabilir. Konuştuklarımız var. Zaten eksikliğimiz de var. Bir aidat sorunu yaşadık. Ama dediğim gibi düşünce kalkmasını bilen bir zihniyetle bir ekip kurduk. Adama göre görev değil, göreve göre adam düşüncesiyle doğru insanları doğru yere koyup ileride Fenerbahçe'ye çok faydalı olacak benden sonra insanlar seçmeye çalıştım. İçim rahat İnşallah. Güzel, birbirini seven, birbirine güvenen, uzun yıllar beraber çalışan bir ekip oluşturduk. Ve aynı zamanda eğlenmesini de bilen, kendini çok ciddiye almayan. Şimdi bazı şeyler benim dışımda oldu. Biliyorsunuz iki defa ihraç edildim. O yüzden ben 2016 yılına kadar zaten adaylık hakkım yoktu. Seçme ve seçilme hakkım yoktu. İlk seçilme hakkım ilk kongre 2018'di. O zaman da Ali Bey'e büyük bir teveccüh vardı. Öyle bir teveccüh varken değişim gerektiğini düşündüğüm için de ben onu destekledim. 2021'de zaten 3 sene olmuştu. Yine aday olmadım. 2024'teki süreci hatırlıyorsunuz hep beraber. Camiaya bir söz vermiştim. Ama o sözü verdiğimde de o kongrede de bir dahaki kongrede şartsız şurtsuz adayım dedim. Nasıl daha önce söz verdiysem bu sözümü de tutarak aday oldum. Zamanlama olarak çok doğru bir zamanlama değil. Ama sonuçta o sözü verdik. Ve bugün Fenerbahçe'nin değişime ihtiyacı olduğunu görüyoruz. Ve inşallah değiştireceğiz. Tutulmayan sözleri tutacağız. Bu sürekli gündeme geliyor para konusunu. Onu birileri de bilerek yapıyor. Ben bir Fenerbahçe olarak bundan rahatsızım. Öyle bir algı yaratılıyor ki maalesef koskoca dünya kulübü birilerinin cebine muhtaçmış gibi. Fenerbahçe'de para bulma sorunu yok Cüneyt Bey. Fenerbahçe'nin 300 milyon dolar geliri var. Aylık 4 milyon euro açığımız var. Bunu da ekibimle beraber, elini taşın altına koyacak ekibimle beraber ve biraz önce gördüğünüz bazı projeler var burada. Ayrıca Ali Bey de Bankalar Birliği'nden çıkacağını söyledi. Biz de geri kalan borçları kapatacağız. Bizim birinci önceliğimiz şampiyonluk. Fenerbahçe'de kimseyi korkutacak, endişe verecek bir durum yok. Finans, sponsorlar konusunda sorunu unuttum. Sponsorlar konusunda da çok ilgi var. Çok gelmek isteyen var. Çok konuşuyoruz. Dediğim gibi Fenerbahçe'de kaynak yaratma sorunu yok. Senelerdir olmadı. Bugüne kadar hiç olmadı. Ha, bundan sonra olmaz diyemem. Çünkü bu biraz da sportif başarıyla alakalı. Fenerbahçe'de şöyle bir sorun var. Harcama sorunu var. Burada eskilerden birkaç kişi var, beni hatırlarlar. Zamanında bana cimri derlerdi. Çünkü giderler çok önemli. Bakın iki türlü harcama var. İyi huylu harcama, kötü huylu harcama. İyi huylu harcama, harcarsan geri gelir. Harcarsın gelir. Kötü huylu harcama, harcarsın geri gelmez. Biz Bu kötü huylu harcamaları azaltacağız, sıfıra indireceğiz. Sorun yok. Her türlü projeyi de devam ettireceğiz. Bazı projeler belki futbolda şampiyonluk önceliğimiz olduğu için biraz aksayabilir. Ama sorun yok. Hepsini inceledik. Ben finansör değilim, ekonomist değilim. Ama her işi erbabına bırakma zihniyetiyle doğru insanları incelettik. Zaten geçen sene ben aday olacağım olmayı düşündüğüm süreçte Ali Bey sağ olsun çok şeffaf bir şekilde bize açtı her yeri. O yüzden altından kalkacağımızdan şüphemiz yok. Bir vazgeçme olmadı. Ben biraz önce de söyledim. İlk aday olabileceğim, biraz önce açıkladım onu. İlk aday olabileceğim zaman 2018'di. 2024'te de, o zaman hatırlatayım. 2024'te takım şampiyonluğa gidiyordu. Bir gün Ali Bey dedi ki ben bu sene bırakıyorum dedi. Hafif bir infial oldu. Sonra ben bu gittiğim üniversite konuşmalarımda gençlerden biri sordu. Ali Bey bırakıyormuş, siz ne yapacaksınız? Ali Bey bırakıyorsa ben adayım dedim. O yer yerinden oynadı. Ya şampiyonluğa giderken nasıl çıkarsın diye. Herkes bekliyor ki çok kötü giderken birileri çıksın. Ali Bey yoksa biz varız dedik. Sonra Ali Bey'den randevu istedim. Bizim Ali Bey'le çok büyük bir samimiyetimiz yoktu. Sadece benim kardeşimden Amerika'da aynı okulda okudular. Başka da bir samimiyetimiz yoktu. Görüştük, buluştuk. Dedim ki ben bırakıyorsan aday olacağım dedim. Hatta orada dedim senden daha iyi yaparım diye biraz gülerek bir söyledim. O da düşünüyorum bırakmayı dedi ama bana biraz süre ver dedi. O süre uzadı. Ocak oldu, Şubat oldu. Bu arada dedim ki ben eğer gerçekten bırakacaksan ben de hazır olayım. Hani gelmiş olmak için gelmek isteyen biri değilim. Bizim için hayatımızda devrim hep fark yaratmak önemli. Sırf aday olmuş olmak için aday olacak da biri değilim. Defterleri aç bize dedim. O da 500 imzayı topla açarım dedi. Çok sağ olsun, çok şeffaf davrandı. Biz 500 imzayı topladık 2 gün, 3 gün içinde. Büyük olay oldu. Takım hala önde gidiyor. Hatırlarsanız 2023 Ocak Şubat olmuştu galiba, hatırlamıyorum tam detaylı. Nasıl toplar takım şampiyonluğa giderdi. Daha sonra da bir divan toplantısında Ali Bey bir takım eleştiriler oldu. Sadettin Saran imza topluyordu. Ali Bey de çıktı sağ olsun, sahip çıktı bana. Orada biraz daha ilişkimiz ilerledi şey açısından, yakınlaşma açısından. Çünkü ben vefalı bir insanım. Orada da bana sahip çıkması hoşuma gitti. Fakat sonraki süreç Mart oldu, Nisan oldu, uzadı. Ve ben yıpranmaya başladım. Ben de ekibim yıpranmaya başladık. Aradım dönmedi. Sonra ben ne olur ne olmaz diye hocalarla konuşmaya başladım. Mourinho ile, Conte ile vesaire. Bir gün Mourinho beni aradı. Sen benimle temasa geçtin ama dedi kulüpten de arıyorlar. Bir taraftan da işte Mesut Özil arıyor. Aradım Ali Bey'i. Açmadı. 2 dakika 42 saniyelik mesaj attım. Dedim ki aday oluyorsan çekilim, daha fazla yıpranmayayım. Hala düşünemedim diyor, düşünmedim diyorsun, düşünüyorum diyorsun ama hocalarla görüşülüyor dedim. Alacaksan da ben senden ucuz alırım onu dedim. Öyle yine bir irtibat sağlayamadık. Bazen öyle yapabiliyor.
Biz o zaman dedik ki arkadaşlarla daha fazla yıpranmayalım. Çıktık bir tarih verdik. Yanlış hatırlamıyorsam 7 Mayıs'tı. Doğru mu Elif Hanım? 7 Mayıs'ta bir tarih verdik. 7 Mayıs şu saate kadar adaysan biz çekileceğiz, değilsen adayız dedik. Ve 14 dakika kala aradı ve gelmek istediğini söyledi. Buluştuk. Ben dedim sözümü yemeyeceğim. Ve orada öyle bir konuşma geçti. Dolayısıyla bir vazgeçme yoktu. İlk duruştaki günümüz şeyimiz neyse, duruşumuz neyse sonunda kadar öyleydi. Ama dediğim gibi biraz önce bir dahaki kongrede şartsız şurtsuz adayım dedim. Bugün bu süreçteyiz. Üç şey öne çıkıyor sorunlarla ilgili. Yani ben kendi adıma söyleyeyim. Benim uykumu kaçıran nasıl kazanırım değil. Kazandıktan sonra nasıl başarılı olurum diye. Bugün Türk spor tarihinde ilk defa belki de <laughs> neyse çok detaya girmiyorum ama bir taahhütte bulundum. Başaramazsam bir daha aday olmayacağım diye. Çünkü bugüne kadar hocalar suçlandı, yöneticiler suçlandı, sportif direktörler suçlandı, oyuncular gitti geldi. Kan değişimi başkanlıkta da lazım. Belki ben bir sene sonra çok daha başarılı olacaktım ama kendimi feda ettim Fenerbahçe için. Çünkü bunu gerçekten Fenerbahçe'nin iyiliği istiyorum ve Fenerbahçe'nin bir değişime ihtiyacı olduğunu görüyorum. Koltuğa 27 senedir iki başkan arasında gidiliyor, geliniyor. O yüzden bir kere onun bir altını çizeyim. Nerede sorun var? Üç şey, üç ana başlık. Fenerbahçe'nin iletişim sorunu var. Fenerbahçe'de karar mekanizmasında ciddi bir sorun var. Üçüncüsü de futbol aklı. Biz de bunları daha iyi yapacağımızı düşündüğümüz için adayız. Ama biz bir kere çok açık ve şeffaf olacağız. Bence o ciddi anlamda sorunu azaltacak. Herkese aynı mesafede olacağız ve açık ve şeffaf olacağız. Beni bilenler bilir. Biz ona özellikle hassasiyet göstereceğiz. Dolayısıyla ben sorun bitmez ama azalır diye düşünüyorum. Yapıcı eleştiriye çok önem veren bir insanım. Hep kendimi geliştirmeye çalıştım her açıdan. Bu şirketlerimde de böyledir. Yıkıcı olmayıp yapıcı eleştiriye her zaman kapımız açık. Bunu söylemiş olmak için söylemiyorum. Buna benzer şeyler daha önce söylenmiş olabilir. Ama bizim farkımızı biraz önce yanımızda bu soruyu sorup da ama çalışmış, bunu birebir yaşamış insanlara da teyit eder. O yüzden bana gidip de kapıda istifa diye bağıranların hiçbir zaman kombinesini iptal etmem. O işlere bulaşmam. Benim işim değil. Oraya da zaten demin dedim ya, göreve göre adam, o işi bilen, o işin ehli insanlarla, tribünlerden gelen insanlarla o konuya eğileceğiz. Biz buluştuğumuzda o benim verdiğim o tarih 7 Mayıs tarihte 15 dakika öncesine geldiğinde çok iyi bir takım kuruyorum. 2 tane yeni yönetici alıyorum.
Ve ben ona bir açıkla bence ilk şey olduğumuzda, destek olduğumuzda Ali Bey çok hata yaptı ama bence hatalarından ders aldı. Bu sene şampiyon yapacak diye inandım. O da zaten öyle dedi. Ben Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını düşünmüştüm. Bu sene zaten Fenerbahçe şampiyon olsaydı aday olmazdım. O yüzden değişen artık süresi doldu diye düşünüyorum.
Böylece bitiriyoruz. <laughs>